Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, guslün farzı üçtür. Şimdi gusül abdesti deyince kişinin gasil yıkamak manasına geliyor, gusül ise yıkanmak manasına geliyor. Buna aynı zamanda biz hani taharet, necasetten taharet bahsini işlemiştik. Bu aynı zamanda hadesi kübra manasına geliyor. Yani büyük taharet, büyük temizlik manasına geliyor. O zaman guslün farzı üçtür değerli kardeşlerim. Bunun birincisi öncelikle hani gusül abdestini nasıl almalıyım diye inşallah tarifini de yapacağım. Gusül abdestinin farzı üçtür. Bir, öncelikle kişinin ağzına suyu dolu dolu vermesi. Yani kişinin ağzını yıkaması, bir defa yıkaması birincisi. İkincisi bu burnuna bir defa dolu bir şekilde dolu dolu burnuna su vermesi ve bütün vücudunu, bütün bedenini bir iğne yeri kadar dahi kuru yer kalmayacak şekilde bütün vücudunu yıkamasıyla gusül abdesti yerine gelmiş olur. O zaman guslün farzı üçtür. Bir, ağzımıza su vermek, iki, burnumuza su vermek ve bütün vücudumuzu kuru yer kalmayacak şekilde vücudumuzu yıkamak. Guslün farzını bu şekilde ifade etmiş olalım. Peki guslün farzını bu şekilde yaptığımızda özellikle şuna dikkat etmemiz lazım. Ağzımıza ve burnumuza bolca su vermemiz lazım. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu. Ayrıca vücudumuzu yıkarken vücudumuzun herhangi bir yerinde kesinlikle kuru yer kalmamalı. Bundan kastımız ne? Bizim göbek deliğimiz. Aynı şekilde kulaklarımızın arasında, kulaklarımızın arkasında, önünde veyahut da saç diplerimizde herhangi bir yer kuru yer kalmamalı ki guslümüz, gusül abdestimiz tam bir şekilde olmuş olsun. Özellikle gusül abdesti alırken buna dikkat etmemiz lazım. Yani vücudumuzun herhangi bir yerinde kuru yer kalmayacak şekilde vücudumuzun her yerini yıkamamız gerekir. Burada dikkat etmemiz gereken iki husus daha var. Birincisi, elimizde şayet yüzük varsa bu yüzüğü en azından banyoya girdiğimizde çıkarmak veyahut da yerini oynatmak gerekiyor. Birincisi bu. Yani yerinin ıslak olması, yıkanmış olması, kuru yer kalmamış olması gerekiyor. İkincisi özellikle bayanlar malum olduğu üzere küpe takıyor. Küpe taktığından dolayı küpe deliklerinde, yani küpelerin olduğu yerde de kuru yer kalmayacak. En azından banyoya girdiğinde, duş alacağı zaman, gusül abdesti alacağı zaman o küpelerini de yerinden oynatacak ki o deliklerin içerisine ne yapacak? Kuru yer kalmayacak. Bunu şöyle düşünmemek lazım. Ya acaba su gitti mi gitmedi mi? Küpelerimizi sadece bir bayan küpelerini oynattığında veya bir erkek, o erkek veya kadın yüzüğünü oynattığında, yerini yıkadığında nedir? Kuru yer kalmamış olur bu şekilde inşallah buna dikkat etmiş olalım. Özellikle bizi ilgilendiren hususlardan bir tanesi de şu. Hani biz yemek yiyoruz. Yemek yedikten sonra dişlerimizi ben birazdan ifade edeceğim. Gusülden önce bir kimsenin dişlerini yıkaması, daha doğrusu bir şekilde misvak kullanması veyahut da dişlerini fırçalaması sünnettir. Guslün sünnetlerinden bir tanesi de budur. Ancak yemekten sonra dişimizin arasında nohut tanesi kaldı, ekmek tanesi kaldı veyahut da bir şekilde dişimiz arasında herhangi bir şey var. Değerli kardeşlerim, hani guslün farzlarından ilki ağzı yıkamaktı ya.
Ağzın içerisinde nohut tanesi, şayet dişlerin arasında nohut tanesi, ekmek tanesi ve benzeri bir şey kalmışsa bu kimsenin de guslü caiz olmaz, sahih olmaz. Niye? Çünkü ekmek tanesinin o altına su geçmeyeceği için, su ulaşmayacağı için o zaman bizler şayet cünüp olmuş veyahut da bir şekilde gusül abdesti hasıl olmuş almak gerekiyorsa o zaman öncelikle gusül abdestini almadan önce ne yapmamız gerekiyor? Dişlerimizi misvaklamamız veyahut da dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor ki gusül abdestimiz tam ve sahih olmuş olsun. Buna inşallah dikkat edelim. Peki guslün farzı 3'tü. Guslün sünnetleri neler? Ben gusül abdestini işte aslında sünnetlerini öğrendiği zaman bir kimse gusül nasıl alınırın cevabını vermiş oluyor. Hocam gusül nasıl alınır? Nasıl alınmalıdır? Sünnete uygun olan nedir? Değerli kardeşlerim, bir kimse birincisi guslün sünneti öncelikle niyet etmek. Niyet bizim mezhebimize göre, Hanefilere göre sünnet, Şafilerde ise hem abdestte hem de gusülde niyet etmek farzdır. Nasıl niyet edeceğim? Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya. İstersen farz abdesti, gusül abdestini al. Yani cünüp olmuşsun, büyük boy abdestini alma ihtiyacın var. Bir şekilde isterse de cuma günü gusül abdesti almak, birazdan bahsedeceğim. Cuma günü gusül abdesti almak sünnet. Bayram günleri, Arefe günü yani daha doğrusu bayramın akşamına gusül abdesti almak sünnet. İstersen sen gusül abdestini, farz olan gusül abdestini al. İstersen sünnet olan gusül abdestini almak için banyoya girdiğinde şu şekilde niyet etmemiz bizim yeterli. Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya. Bitti. Abdesti de aynı şekilde. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Sen o abdestle ister farz namaz kıl, ister sünnet namaz kıl, ister nafile namaz kıl. Yani bu şekilde niyet ettiğimizde hem farzları yerine getirmiş olabiliriz, farz ibadetlerini, hem de sünnet ibadetlerini yerine getirebiliriz. Aynı şekilde niyet ettikten sonra besmele çekmek, Bismillahirrahmanirrahim demek. Hocam aynı şekilde kişi niyet ediyor ya, o zaman bizim banyoda besmele çekmemizde herhangi bir mahsur yoktur bu durumda. Sadece burada dikkat etmemiz gereken bizim özellikle besmeleyi çektik, yani niyet ettik ve besmeleyi çektikten sonra deminden ifade ettiğim misvak kullanmak, yani gusül abdesti almadan önce dişlerimizi fırçalamamızla, dişlerimizi temizlememiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Aynı şekilde gusülden önce ellerimizi ve uyluk mahrem yerlerimizi yıkamamız, yani o necaseti, meniyi temizlememiz de sünnettir değerli kardeşlerim. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Ve gusülden önce sünnet üzere abdest almak, normal abdest almak bakın. Normal abdest almak, niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya dedik, niyet ettik. Ardından normal abdest, elimi yıkayıp, ondan sonra ağzıma 3 defa su verip, burnuma 3 defa su verip, yüzümü, yani normal abdesti almak da aynı şekilde guslün sünnetlerinden bir tanesidir.
Beşinci olarak ise özellikle şunu ifade edeyim. Bize çok soruluyor. Hocam gusülde ovalamak nedir? Sünnet mi, farz mı, ne bu? Yani vücudumun herhangi bir yerine ovalamam gerekir mi gusül abdesti alırken? Değerli kardeşlerim, İmam Malik velerinden bir tanesi olan İmam Ebu Yusuf'a göre de ovalamak vücudumuzu gusül abdesti alırken farzdır. Ancak bizim kabul edilen görüşe göre, bizim Hanefi mezhebinde muteber olan görüş, bir kimsenin vücudunu ovalaması gusül abdesti alırken sünnettir değerli kardeşlerim. O zaman bir de suyu itidalli kullanacağız. Yani suyu israf etmemiz veyahut da gusül abdesti alamayacak kadar az su kullanmamız mekruhtur. Hatta burada israftan yola çıkarsa Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var, israf etmeyiniz diye. O zaman bizim suyu fazla kullanmamız haramdır. Aynı şekilde gusül abdesti alamayacak kadar az suyu kullanmamız da burada caiz değildir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani suyu yeterli kadar kullanmamız gerekiyor. Kimsenin görmeyeceği yerde yıkanmak. Gusül abdestinin sünnetlerinden. Hocam kimsenin gördüğü yerde gusül abdesti alınır mı? Alınır. Hamama gitmiyor musun? Hamamda gusül abdesti almıyor musun? Sünnet olsun, farz gusül abdesti olsun, fark etmez. Değerli kardeşlerim, özellikle bu konuyu da ifade edeyim. İster bizim, ister kendimiz, ister evlatlarımız, çocuklarımız bir şekilde hamama gittiğimizde hamamda mahrem olan bölgemiz neresidir? Biliyorsunuz erkeklerin göbek ile diz kapağı arası mahrem yeridir. İster bir şekilde, yani erkekler söz konusu olduğunda göbek ve diz kapağı arası, diz kapağını yarım parmak geçtiğinde kapalı olması gerekiyor. Farz olan bu. Kadınların peki, kadınlar hamamına gidiyor. Eşimiz, kız çocuğumuz neyse. Hamama gittiğinde kadınların kendi arasında peki mahremi var mı? Kadınların da kendi arasındaki mahremi aynı erkekler gibi göbek ile diz kapağı arası kapalı olması gerekiyor. Kadınların kadın kadına iken bakın. O zaman bizim burada dikkat etmemiz gereken şu: kişi göbekten veya diz kapağının üstündeyken şort giymiş, benzeri bir şey giymişse eğer bu bir şekilde nedir? Caiz değildir. Mahremiyete aykırıdır. Bu sebeple bizim dikkat etmemiz gereken, özellikle hamamlara ve benzeri yerlere gittiğimizde buna dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Şimdi sorulan sorulardan bir tanesi şu. Hocam ben banyoya girdiğimde üzerime herhangi bir şekilde şorttur, haşamadır, ne derseniz deyin adına. Kendi banyoya, hususi banyoya girdim. Üzerimde herhangi bir şey olmalı mı? Değerli kardeşlerim, banyoda kimse bulunmazken, kimse görmeyen, görünmeyen bir yerde, banyo tek başımıza banyo yaparken bir kimsenin üzerine şort, haşama ve benzeri bir şey giymesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Yani guslün sünnetlerindendir. Peki bir kimse üzerinde anadan uryan bir şekilde yıkanabilir mi? Yıkanabilir. Hiçbir zararı ve mahsuru yoktur. Sadece sünnete aykırı davranmış olur. Çünkü guslün sünnetlerinden bir tanesi kişinin mahrem yerinde en azından bir şey giymiş olmalı. Guslün sünnetlerinden bir tanesi bu değerli kardeşlerim. Bir de guslün son sünneti, 8 tane sünneti var gusül abdestinin. Sonuncusu da Banyoya girdiğimizde gusül alırken konuşmamak. Yani banyoda, tuvalette ve benzeri yerlerde gusül abdesti aldığımızda banyodayken konuşmamak da guslün sünnetlerinden bir tanesidir ve 8. madde son maddesidir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, şunu da ifade edeyim. Gusletmenin, yani gusül abdesti, o zaman biz farzları ve sünnetleri öğrenmiş olduk. Farzı 3 tane: ağza buruna su vermek, bir defa su vermek farz, 3 defa su vermek yani 3'e tamamlamak sünnettir. Ağza buruna su vermek ve bütün vücudu tamamen yıkamak guslün 3 tane farzından üçüncüsüdür. O zaman bu şekilde gusül abdestimizi aldık. Sünnetleri de yerine getirdik. Yani niyet ettik, besmele çektik, aynı şekilde normal abdest aldık ve bir şekilde deminden saydığım maddeleri yerine getirdiğimizde kişi Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde ne olmuş olur? Abdestini, gusül abdestini almış olur değerli kardeşlerim. Şunu da ifade edeyim. Gusletmenin illaki gusül abdestini biliyorsunuz. Gusül abdesti hem farz olan hem de sünnet olan gusül abdesti var. Peki sünnet olan gusül abdesti hangi günlerde alınır? Sünnet olan bir, cuma günleri. Yani perşembe akşamı dediğimiz cuma günleri gusül abdesti almak sünnet. İki, bayramdan önce yani arefe günü akşamı gusül abdesti almak sünnettir. Aynı şekilde kişi ihrama gireceği zaman, yani hac ve umre yapmak için ihrama gireceği zaman girmeden önce gusül abdesti alması da sünnettir değerli kardeşlerim. Aynı şekilde Müzdelife ve Mina'ya çıktığında bundan önce Müzdelife ve Mina'dan önce gusül abdesti alması sünnettir ve herhangi bir günahtan tevbe edeceksiniz değerli kardeşlerim. Mesela yaptığım bir hata var, yaptığım bir yanlış var, yaptığım bir günah var. Bundan dolayı Allah'a tevbe edecek bir kul da bu günahından tevbe etmeden önce gusül abdesti alması da kişinin burada müstahaptır, sünnettir. Aynı şekilde yağmur duasına çıkıyoruz. Bir şekilde yağmur duasına çıkılmadan önce gusül abdesti alınması da sünnettir. Ve özellikle şunu ifade edeyim. Berat ve Kadir gecelerinde özellikle ifade ediliyor. Yani mübarek gün ve gecelerde, mübarek gün ve gecelerden önce kişinin gusül abdesti alması sünnet ve müstehaptır değerli kardeşlerim. İnşallah bunları riayet etmeye çalışalım. Değerli kardeşlerim, hani hangi durumlarda gusül gerekir? Yani farz olan gusül abdestini ne zaman alırım ben? Değerli kardeşlerim, birincisi, burada 4 tane madde var. Beşincisinde sadece gerekmez. 4 durumda gusül abdesti alman üzerine farz olur. Bir, kişinin gusül abdesti alabilmesi için şehvetle meninin dışarıya çıkmasıdır. Tanımı budur bakın. O zaman bir, şehvetle dışarıya atılan meniden dolayı gusül abdesti almamız gerekir birincisi. İkincisi, özellikle problemli ve sıkıntılı olan şeylerden bir tanesi bu ne yazık ki. Kişi şayet, bakın bizim dinimizde ayıp yoktur. Kişi dinini öğrenmekle sorumludur. Bu sebeple de özellikle gusül abdestini kişi bilmezse namazı kabul olmaz. Normal abdest alsa olmaz. Yani gusül abdestimiz sağlam olmalı. Bu sebeple de kişinin sünnet yeri şayet bir şekilde sünnet yeri karşı cins yani eşiyle ilişki esnasında sünnet yeri girdiğinde, duhul olduğunda kişinin gusül gerekir değerli kardeşlerim. Her ikisine de, bayana da erkeğe de.
Burası açık oldu değil mi? Yani kişinin sünnet yeri duhul olduğunda hem bayana hem de erkeğe gusül abdesti alması farz olur. Bu da ikincisi. İsterse bakın, ister meni gelsin veya gelmesin, bu durum gerçekleştiğinde gusül abdesti alması farz olur değerli kardeşlerim. Üçüncüsü, uykudan uyandık, bir baktık ki yatakta yaşlık var. Bakın bunları evlatlarımıza öğretmeliyiz biz. Yani burada ben öğrendim, burada kalmayacak. Gidip bunları evladımıza öğreteceğiz. Annesi öğretecek, babası öğretecek. Bir şekilde bunları öğrenmesine vesile olacağız. Gusül abdesti almayan bir genç, gusül abdesti almayan bir evladımız, bilmeyen bir evladımız olmamalı. Çünkü her şeyin temelinde bu abdest var, gusül abdesti var. Tahareti kübra dediğimiz bu abdest var, boy abdesti var yani. Kişi uyandıktan sonra yatağında bir yaşlıkta görürse aynı şekilde gusül abdesti gerekir diyor bütün ulemamız. Yani yataktan kalktı, baktı sabahleyin yatağında bir yaşlık gördü. Bundan dolayı ne yapar? Gusül abdesti alması gerekir. Peki kişi rüyalandı. Yani rüyasında bir şeyler gördü. Ancak yatağında bir yaşlık görmediyse bu kimsenin gusül abdesti almasına gerek yoktur. Burada esas olan budur. İnşallah diğer bir madde. Şimdi değerli kardeşlerim, her insanın kendi bünyesi farklı oluyor. Bu sebeple de kişinin dövülmekten dolayı dayak yemiş veyahut da yüksek bir yerden düşmekten dolayı kendi vücudundan şehvetsiz bir şekilde meni gelirse gusül abdesti gerekmez. O zaman gusül abdestinin farz olması için tek bir esası var. Meninin şehvetle çıkmasıdır. Hangi durumda olursa olsun. O zaman dövülmekten dolayı, yüksek bir yerden düşmekten dolayı veya herhangi bir durumdan dolayı şehvetsiz bir şekilde meninin gelmesinden dolayı gusül gerekmez. Buna da inşallah dikkat edelim. Değerli kardeşlerim, peki gusül abdesti olmayan bir kimse neleri yapması haramdır? Bakın, gusül abdesti yok. Cenabet olmuş, cünüp olmuş ya. Boy abdesti alması gerekiyor. Bir, bu kimse gusül abdesti almadan farz, nafile, her ne olursa olsun namaz kılamaz. Namaz kılması haramdır. İki, Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz. Cünüp olan, cenabet olan bir kimse Kur'an-ı Kerim'e dokunması haramdır, caiz değildir. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim yazılı olan bir levha, duvara asılı bir levha var. Kur'an-ı Kerim'e ayet var belli yani. Yazılı olan, Kur'an-ı Kerim ayeti yazılı olan bir levhaya nasıl ki Kur'an-ı Kerim'e dokunması ve okuması aynı şekilde haramsa, Kur'an-ı Kerim yazılı olan bir ayete, yani bir levhaya veya herhangi bir şeye dokunması da haramdır, caiz değildir. Namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak ve aynı şekilde Kur'an-ı Kerim yazılı olan herhangi bir şeye dokunmak, cünüp olan, cenabet olan bir kimsenin haramdır değerli kardeşlerim. Ve özellikle şunu da ifade edeyim. Peki dini bir kitap okuyabilir mi bu kimse? Değerli kardeşlerim, gusül abdesti olmayan bir kimsenin yapmaması gereken mekruh olan iki durum var. Mekruh.
Üç tane haram olanlar vardır. Kur'an-ı Kerim okumak, namaz kılmak falan. İki tane de mekruh. Dini bir kitabı, içerisinde ayet, hadis yazan bir kitabı, tefsir kitabı, hadis kitabı bir şey, bir şekilde dini bir kitabı kişinin eline alıp dokunması da onu okuması da mekruhtur. İkincisi de, mekruh olan ikincisi, hani kişinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun olan budur. Hocam eşimle ilişki gerçekleşti. Bir şekilde ben cenabet oldum, cünüp oldum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen gusül abdesti almadın. Atıyorum 1-2 saat dinlendin, ondan sonra gusül almayı düşündün. Namaz vakti çıkmamalı bakın. Eğer kişi bir namaz vakti üzerinden çıkması gusül abdesti almadan haramdır. Yani o namaz vakti çıkmadan senin gusül abdesti alman gerekiyor. O zaman biz kişi cünüp oldu, cenabet olduğunda Efendimizin iki tavsiyesi var. Bir, bu kimse diyor ki ağzını ve ellerini yıkayacak. Cünüp ya, cünüp oldu ya, ağzını ve ellerini yıkayacak. İkincisi, bunu yapmamışsa şayet, ağzını ve ellerini yıkamadı, normal abdest alacak. Normal bildiğimiz namaz abdestini alacak. Ha, o zaman biz cünüp olduğumuzda bu iki şeyden birisini yaptığımızda Efendimizin sünnetine uygun olan budur. Biz namaz vakti çıkmadan, öğle vakti diyelim ki, öğle vakti çıkmadan gusül abdestini alması da aynı şekilde guslün sünnetlerindendir. Kişi namaz vaktini geçirmesi haramdır değerli kardeşlerim. Bu sebeple inşallah bunlara dikkat edelim. Rabbim inşallah gusül abdestini gerçek manada burada öğrendiğimiz şekilde farzlarını ve sünnetlerine dikkat ederek yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah.